Uzumaki mangasını ilk gördüğüm zamanı hatırlıyorum. Çizim tarzı, çizimlerin yaydığı kasvet çok hoşuma gitmişti. Junji Ito'nun yaptığı bu eser, korku temasını en iyi işleyen eserlerden birisiydi en azından manga kategorisinde. Manganın konusunun ne olduğunu bilmeyen beni bile inanılmaz etkiliyordu. Çünkü baktığım şey konu bağlamı dışında bile sanattı. Çizim tekniği çok güzel olduğu için insanın içine hem bir ürperti hem de garip hisler veriyordu. Bu manganın animesi ilk duyurulduğunda kendi kendime nasıl yapacaklar ki animasyon olarak bu tür çizimleri falan dediğimi hatırlıyorum. Ama sonuçta birileri bunu düşünmüştür zaten. Yani herhalde yapamayacakları işin altına girmezler falan diyerek kendimi tatmin ettiğimi de hatırlıyorum. Sonuca gelirsek.
This doesn't make any sense at all. I keep climbing but never reach the top.
Kanka, senin sektöre kastın mı var? Oğlum sizin bu anime kararlarını veren birisinin eski sevgilisi anime falan mı izliyordu? Siz direkt sektör öldürmeye falan mı çalışıyorsunuz? Yoksa iki animeyi iki T L bütçeyle mi yapmaya çalışıyorsunuz? Anlamıyorum çünkü. Hayır, bir tane yaparsınız anlıyorum. Ama bu ikinci artık ha. Sıçıp batırdığınız ikinci konsept bu. Ya ben bugün ikinci defa Adult Swim'e sövmek istediğim bir ruh haliyle uyanmadım ya, biliyor musunuz? Neden bunu yaptırıyorsunuz bana? Şeyi anlıyorum. Sanat tarzını korumaya çalışmışsınız. Sanat tarzını korumaya çalışırken de bazı belirli manga panellerini temel almışsınız. Bunu anlıyorum. Ama kimse, etrafınızdaki kimse size ya bir tane manga panelinden bütün animeyi yapmaya çalışmak kötü bir fikir falan demedi mi ya? Çünkü evet an- şey doğru çünkü. Evet, bazı spesifik paneller, bazı ünlü spesifik paneller çok güzel duruyor. Ya baktığınızda şeyi anlıyorsunuz. Evet, bunu yapmaya çalışıyordu bu animeyi yapan kişi. Evet, bu ka- kastettiği şey buydu bu animeyi yapan kişinin. Ama bütün animeyi buna göre yapamazsınız. Onlar bazı bir iki tane spesifik sahne sadece. Bütün bir animeyi ona göre yapmaya çalıştığın zaman çünkü bu oluyor amına koyayım. Mutlu musunuz şimdi? Yaptığınız şeyden memnun musunuz? Çünkü ben bu animeyi gayet hevesle bekliyordum lan. Ya çok harika bir iş. Tabii ki harika bir iş beklemiyordum. Önceki videoda anlattım bunu zaten. Adaptasyondan bir şey tabii ki beklemeyeceksin. Ama bu kadar sıçıp batıramazsınız ya. Ya şu yürüme sahnesine bakın amına koyayım. Şu ne oluyor kanka ya? Paten mi var ayağınızın altına? Bu nasıl bir yürüme amına koyayım? Bundan bir önceki videoya kanka Rick and Morty onu animeyle dalga geçmek için yaptı. O anime aslında sadece sarkastik bir şaka falan diyenler. Hadi buna da yorum yapın. Gördüğünüz şey de mi sarkastik bir şaka? Ne oldu, Uzumaki de mi daha önce animelerde dalga geçen bir şeydi? Oğlum bu gidin ya, istemiyoruz sizi. Gidin ya lütfen. Uzak durun bu sektörden lütfen. Ya, bir sürü insanın ağzına sakız ettiniz Twitter'da. Dalga geçip duruyorlar animeyle. Çok güzel bir iş olabilirdi bu. Çok güzel bir potansiyeli harcadınız lan. Ya şimdi muhtemelen bana şey falan diyeceksiniz. O daha ikinci bölüm. Bekle biraz falan diye. Ama daha bir şey düzelemez ki. Bütün bütün animeyi çöpe atıp yeniden yapmaları gerekiyor. Çünkü çok kötü duruyor ya. Ve konu güzel biliyor musunuz? Sadece çizimler çok kötü. Ve gerçekten çok kötü ya. Ya Cille'ye benziyor. on sene önce T R T Çocuk'ta yapılan Cille bundan daha iyi görünüyor. Ve çok garip bir şekilde böyle ilk bölüm katlanılabilir gibiydi. Şey falan dediğimi çok net hatırlıyorum çünkü. Oğlum o kadar kötü durmuyor lan bu millet niye buna sövüp duruyor ki falan dediğimi hatırlıyorum. Abi ikinci bölümü izlemeyin ya. Abi lütfen ikinci bölümü izlemeyin amına. Eğer Adult Swim bir daha böyle bir şey yapmaya çalışırsa, herhangi bir animedir, bir şey uyarlamasıdır, bir şey adaptasyonudur, bunu yapmaya kalkarsa lütfen onu durdurun. Zorla. Katiyen onu durdurun lütfen. Çünkü daha önce yaptığı işlere bakarak insanlar güveniyor galiba Adult Swim'e. Haklılar da biliyor musunuz? Daha önce çok güzel işler yaptı çünkü Adult Swim. Hala yapmaya devam ediyor hatta güzel işler. Ama bu sektörü yani şey falan diye yorum mu gelecek artık sizden acaba? Onu düşünüyorum ya. Adult Swim komple animeyle dalga geçiyor. O yüzden bazı mangalardan iş falan alıyorlar ve onu boka çeviriyorlar. Böyle genel bir dalga geçme isteği var içlerinde, böyle para falan harcıyorlar bu konuya falan gibi bir yorum mu gelecek bana? Çünkü kasti bir sıkıntı var gibi ortada ya. Yaptığınız animeyi kimseye izletmiyor musunuz abi siz? Ya da şey falan gibi bir durum mu var böyle? Kimse kimseye abi o kötü diyemiyor mu işten kovulurum falan diye korktuğu için? Çünkü ben şu animeyi herhangi birine göstersem kanka bu neden böyle ki olmuş ki falan der, yani der der. Niye demiyor? Neden demiyor? Neden aranızdan hiç kimse laf atmıyor buna? Bazen bazı şeylere laf atmanız gerekiyor abi. Yapacak bir şey yok. Benim konseptim bu tamamen. <laughs> Yani bazen bazı şeyleri eleştirmeniz gerekiyor sert bir dille belki de. Ki sonuç olarak ortaya bu çıkmasın. Neyse, yeterince galiba görsellere sövdük. Zaten sövmemize gerek bile yoktu. Küfür zaten kendileri direkt. Konuya gelirsek arkadaşlar, eğer ben iğrenç şeyler görmeye katlanıyorum, asla korku temasından bahsetmiyorum. Kesinlikle korku temasından bahsetmiyorum. Direkt tarz olarak <laughs> ne bileyim, direkt animenin kendisi olarak iğrenç bir şey izlemeye okeyim diyorsanız gidin izleyin abi. Çok güzel çünkü. Ya güzel. Zaten bilinen bir seriydi bu. Zaten bekleniyordu ve beklentileri yerine getiriyor gayet. Yani senaryo olarak bir sıkıntısı yok animenin. Tek sorun görsellikte. Kusura bakmayın beş dakika görselliğe sövdüm galiba ama tek sorun gerçekten onda lan. Yani eğer katlanabiliyorsanız lütfen gidip izleyin. Güzel bir seri. Ve yalvarıyorum Adult Swim. Lütfen bu işi bırak. Lütfen. Yaptığın şeyleri başkaları yapabilirdi ve çok güzel olabilirdi bu işler. Ama sen zorla el koyuyorsun bunlara. Lütfen yapma artık. Lütfen. <laughs> Kimse seni sevmiyor. Git buradan lütfen. Ha, bu arada eğer şu anime hakkında konuş gibi önerileriniz varsa onu Discord'dan alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Ee, on kişi falan Discord'da şu anda çok ya, of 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 ya. Aa, adam ölmüş.
O izlenme izlenme. Yarasın. Yarasın beyler.
Lan kamera açık, kamera açık.
En, en sevdiğiniz içerik.
Kamera açık oğlum. Kayıttayız oğlum, kayıttayız. Kayıttayız.
O, o pardon pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşımız öldü.
E, sonra yorumları söyle.
Of ya. Hayır.
Yorumlar nelerdir?
Lütfen like atın arkadaşlar.
Galiba ölmüş beyler.
Allah'ı sevenler like atsın.
Galiba
Allah'ı sevenler Allah bir yazsın. Yoksa Allah'ı sevmiyorsunuz da.
Allah. Burada. Burada. Kaç. Kaç. Burada.